Efendim bahar geldi, Hıdrellez şenlikleri başladı. En renklilerinden biri Rize Çamlıhemşin'de düzenleniyor. Yemyeşil vadinin ortasındaki Şenyuva köyü. Bu nedenle şu sıralar adı gibi şen, sadece bölge halkı değil, vadiye akın eden turistler de yoğun ilgi gösteriyor.
Toranla oynadık, tulumlar çaldı, konserler verildi, baharı yaşadık.
Güneş gökyüzünde parladı. Bahara tulum sesleriyle selam duruldu. Karadeniz yine yeşillendi.
Gayet güzel. Biz şuradaki çalılıklardan kendimize taç yaptık hep birlikte ailecek.
Rize'de panayır kuruldu.
Yemyeşil vadinin ortasına kurulan panayıra katılanlar tulum sesi ve yöresel lezzetlerle baharı karşıladılar. Rengarenk ortamda bol bol stres attılar.
Yöre sakinleri de hazırlanan standlar gibi rengarenkti.
Baharı karşılıyoruz. Bu heyecanı, bu coşkuyu hep birlikte yaşıyoruz.
Yöresel kıyafetlerini giydiler. Panayır alanını çiçeklerle, kurdelelerle süslediler. Zaten yemyeşil vadiyi renk cümbüşüne döndürdüler.
Öyle güzel hazırlamışlar ki renkler, hava, dekor. Çok güzel bir gündü. Yani çok mutlu olduk.
Çocuklar fotoğraf karelerini süsledi. Çamlıhemşin'deki Şenyuva köyünde standlar hazırlandı. Yerel ürünler satışa sunuldu. Tulum eşliğinde horon tepildi. Doğa seslerine türküler karıştı.
Bir önceki sezondan kalma kabaklar da portakallar da yer aldı standlarda. Tohum takası da vardı panayır alanında yöresel ürünlerde. Katılımcılar bir taraftan eğlendiler, bir taraftan da ihtiyaçlarını karşıladılar.
Çocuklar da muhteşem vadenin keyfini çıkardı. Panayıra katılanlar stres atarak bahar koşturmacasına hazırlandılar.
Buranın yağmuru da güzel. Her şeyle güzel daha doğrusu.